Birlikte banyo yapmaları. Çok cesur bir sahne. Birlikte küvete girdikleri ve böyle birbirlerine aşk dolu bakışmalar ve sarılmalarla dolu bir sahne izledik. Sahneler izledik. İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, biraz ara verdik. Cumartesi, pazar. Güzel bakın neler oluyor, neler bitiyor diyerekten bir bekleyelim dedim. Ve güzel, ilginç şeyler yine olmadı değil tabii ki, oldu. Bu süre zarfında yine tabii ki en önemli merak edilen konu en çok soruluyor. YouTube'da, özellikle bu YouTube kanalında Magazin Express gibi kanallar aracılığıyla ve benim gibi magazin içinde muhabirlere ve bu işten anlayan insanlara en çok sorulan soru: Hande Erçel ile Kerem Bürsin ikilisinin aşkı. Evet, aslında ben de bu konuda konuşmayı çok seviyorum. Neden seviyorum? Çünkü birbirine yakışan ve gerçek anlamda aşık oldukları belli olan bir çifti konuşmak beni de çok mutlu ediyor açıkçası. Evet, aşık oldukları belli olan diyorum. Yani aşka inanmayan PR diyenlere aynı şekilde cevabım bu.
Hep çok seveceğim. Ne olursa olsun hep seveceğim.
Ben seni çok seviyorum.
100 kere dünyaya gelsem, yüzünde de sana aşık olurum. Hemen geleceğim. Gözlerini kapa, aç, buradayım.
Birbirlerine gerçekten aşık olan çift diyorum. Efendim, neler yaşandı? Neler yaşandı? En son bölümü izledik hep beraber. Gördük. Birbirlerine olan yakınlıkları oyunculuklarına yansıyor. Hem de nasıl biliyor musunuz? İşte son sahne birlikte banyo yapmaları. Çok cesur bir sahne. Evet. Türk televizyonları için, yani Türkiye'de yaşayan oyuncular için aslında cesur bir sahne bu. Ve birlikte küvete girdikleri ve böyle birbirlerine aşk dolu bakışmalar ve sarılmalarla dolu bir sahne izledik, sahneler izledik. Ve sonrası ve öncesi ve dokunmalar izledik. Peki hani diyecekler ki çok iyi rol yapıyorlar İzleyenler. Şimdi bu rol yapıyorlar meselesi, evet rol yapıyorlar. Ama Şunu takdir edersiniz ki bu tür sahneleri çekmek istemeyen, karşısındaki partnerinden elektrik almayıp da hayır ben bunu ya da işte belki başka türlü bir ilişkisi varsa, atıyorum eşi vardır, işte ne bileyim sevgilisi vardır. Bizim Türkiye'de çünkü biraz bunlar daha farklı etik olarak oyunculuklara da yansıyor. Ve istemeyebiliyorlar ve büyük bir çoğunluğu da istemiyor. Siz de bunu biliyorsunuz, biz de bunu biliyoruz. Hatta buna aşk değil reklam diyenler de bunu çok iyi biliyorlar. Evet, yani bu cesur sahneleri çekmek ben istemiyorum, bunu atlayalım diyebiliyorlar ve bunu deme hakları da var. Ve yapımcılar da bunu biraz daha böyle evirip çevirip daha yumuşak hale getirebiliyorlar. Evet diyorlar, tamam peki anlıyoruz, istemiyorsanız tamam diyebiliyorlar ve bunu da bu şekilde çekiyorlar. Ama burada öyle değil. Yani burada yapımcılar artık onların bu yakınlaşmasında o kadar cesaret almışlar ki senaristler de aynı şekilde ve diziye bu sahneleri eklemekten hiçbir şekilde çekinmemişler izleyenler ve eklemişler. Banyo sahnesi, öpüşme sahnesi, sarılma sahnesi ve seni seviyorum sahnesi, işte yani yakınlaşmalar, devamlı öpüşmeler, devamlı sarılmalar, bakışmalar, kur yapmalar, cesur sahneler. En önemlisi cesur sahneler ve dizi senaristler ve yapımcılar tarafından yazılmaktan çekilmiyor. Çünkü ikili bu tür şeylere evet demişler. Çünkü neden evet demişler biliyor musunuz? Birbirlerine o kadar güzel elektrik alıyorlar ki ve birbirlerine aşıklar ve seviyorlar ki, yakınlaşmışlar ki evet demekten çekinmiyorlar. Evet, bu da bir anekdot olarak herkese görsün. PR diyenler de şaşırıyorlar biliyor musunuz? Ne diyeceklerini şaşırdılar. Evet. İşte reytingler yükseltmedi. Bu banyo zaten reytingler en uzun zamandır yüksek değil. Yani bu aşık olmalarından, bu sahnelerden falan kaynaklanan, yani daha doğrusu bu sahnelerden kaynaklanan bir durumda reytingler yükselecek diye bir şey yok zaten. Dizilere bunlar böyle bu şekilde hani patlatıyor. Hayır. Onların reytingi aşklara inanan gerçek insanlardan kaynaklanan bir farklı bir yönde reytingleri var. Diziye yansıyan reytingler değil. Ve ne oldu? Peki ne oldu? İşte PR diyenler acaba mı diye akıllarında soru işareti kalmadıysa ben de bir şey bilmiyorum. Evet, acaba mı diye kaldı. Hala buna PR diyorlarsa eğer ilginç bir durumdalar. Yani tabii ki hayır tuh PR değilmiş demeleri için şunu olması gerekecek. En sonunda şunu bekliyorlar. Aslında ben de onu bekliyorum. Aslında herkes bunu bekliyor. Onun aşklarına inananlar da evet biz birbirimizi seviyoruz, birbirimize birlikteyiz, aşığız demelerini bekliyorlar.
Fazla romantik olabilir.
Söyle.
Seni çok seviyorum.
Seni seviyorum. Ben de seni.
Aslında bunu deseler herkes bir şekilde rahatlayacak. Ya da diyemediler. Yani her yerde yakaladıkları her yerde bu soruyu sordular. Gerek Hande'ye sordular, gerek Kerem'e sordular. Siz işte aranızda ilişki var mı, aşık mısınız, sevgili misiniz diye kaçamak cevaplar veriyorlar devamlı. Çok yakınız. Dizi setinde olduğumuz için birbirimize çok yaklaştık. Çok yakın arkadaş olduk. İnanılmaz yakın arkadaş olduk. İşte diyorlar yalnızca ama hayır, sevgili değiliz. Asla biz birbirimize böyle aşık değiliz, sevgili değiliz falan diye de olumsuz bir şey de çıkmıyor. Yani olumlu bir şey çıkmıyor ama olumsuz bir şey de çıkmıyor. Yok, çok yakınız, birbirimize fazla yakın arkadaş olduk diyor Kerem mesela. Yani fazla yakın arkadaş ne demek? <laughs> Yani bu ne demek? Tabii şimdi onların aşklarını devamlı inanan ve izleyenler onların rahat bırakılması konusunda da telkinlerde bulunuyorlar ve bana da mesaj atıyorlar. Bu konuda doğru. Ben bir şekilde de evet diyorum. Şöyle ki tabii ki onlar bu cevapları vermedikleri için magazinci arkadaşlar bu soruları sormak zorunda kalıyorlar. Çünkü tabii ki Kerem Bürsin ve Hande Erçel ikilisinin aşkına inananlar da bunu merak ediyor. O yüzden bunu soruyorlar magazinci arkadaşlar. Ne oldu peki? Tabii ki şu oldu. Yani cevapları kaçamak oluyor. Bunu söyleyemezler. Söylemeleri de şu an için imkansız. Dizi devam ediyor ve bunun anlaşması devam ediyor. Dizinin selameti için de bu gerekiyor. Kendileri de bu tercihte bulunuyorlar. Ve bunu bu şekilde yapıyorlar. Tabii bu o kadar çok gündeme gelmesi onların geri çekilmesine de biraz sebep oldu maalesef. Yani her dizi öncesi canlı yayın çıkarlardı. Hayranlarıyla buluşurlardı sosyal medya aracılığıyla. Hatta Kerem Bürsin hayranlarına söz verdi. Bu hafta canlı yayın yapacağız falan diyerekten. Çünkü yabancı ülkelerde de izleniyor. Onlara da İngilizce şekilde İngilizce cevap vermiş. Evet, cevap canlı yayın yapalım falan filan diye. Ama sonradan ne olduysa yine vazgeçtiler, yapmadılar. Bir araya gelmediler, canlı yayın yapmadılar. O kadar bekleyenler de biraz hüsrana uğradılar. Keşke yapamayacağını bir sebebi Nedenini söyleyip söyleseydi Kerem Bürsin ama olmadı. Ve ne olduysa biraz kendilerini geri çekmeye başladılar gibi geliyor bana. Çünkü bu aşk o çok konuşulmaya başladı. Ve bir fenomen haline gelmeye başladı bu aşk konusu. Ve kendilerini böyle geri çekmek için böyle bir şekilde davranıyorlar. Dizi setinden gelen bilgiler de benim kulaklarıma, benim gülmeme sebep oldu. Onlar da gülüyorlarmış. Çünkü aynı şekilde onlar böyle dizi setinde böyle hani fotoğraf çekimlerinde, beraber fotoğraf çekimlerinde falan böyle hani biraz böyle uzak durmak için çabalıyorlarmış. Böyle birbirlerine bakıyorlarmış. Uzak durmak için de çabalıyorlarmış. Yani bir süre böyle davranmaya karar vermişler gibi geliyor bana. Ve onlar da böyle dizi setinde çalışanlar tarafından da fark edilmiş. Ya maalesef şöyle bir durum var. İçlerinde o kadar aşk ve sevgi tutku var ve bu sıkıntı yansıyor. Yani şöyle yansıyor. Onlar artık böyle haykırmak isterler. Yani istiyorlar aslında. Düşünsenize ben bir seviyorsunuz bir karşınızdakini ama böyle haykıramıyorsunuz. İşte sosyal medyada rahat davranamıyorsunuz. Çevrenize rahat davranamıyorsunuz. Arkadaşlarınıza söyleyemiyorsunuz. Ya da en yakın arkadaşları belki biliyorlardır ama haykıramıyorsunuz, yakınlaşamıyorsunuz. Hatta böyle bir topluma çıktığınız zaman uzaklaşma gereği duyuyorsunuz birbirinizden falan böyle. İstemeseniz de bir garip durum söz konusu oldu onlar için. Ama çok yakın açıklamaları. Zaten mesela gece gezmelerine de birlikte çıkıyorlar. Yemeğe çıkıyorlar. Bunu biliyoruz. Yani kaç defa da denk geldik. İşte evet, çalışan falan filan işte istemeseler çıkmazlar. Yani her anlarını birlikte geçirmek isteyen bir çift aslında. Bunu bir kez daha biliyoruz. Birbirlerinin fotoğraflarını çekiyorlar. Birbirlerinin fotoğraflarının altına güzel böyle imalı, imalı paylaşımlarda bulunuyorlar. Ve gerçekten dizide en rahat davrandıkları, aşklarını yansıttıkları olay dizide canlandırdıkları roller oluyor <laughs> sayın izleyenler. İlginçtir değil mi? Yani o kadar birbirlerine aşıklar, tutkulular ki, birbirlerine elektrik almışlar, seviyorlar ki kendilerine sunulan o rolü doyasıya yaşıyorlar. İçlerindeki o duyguyu role çat diye yapıştırıyorlar. Çünkü orada kendilerini gösteriyorlar. Ve böylece rahatlıyorlar, biliyor musunuz? Bu da zaten diziye yansıyor, role yansıyor. Baksanıza hamama girdikleri, işte küvete girdikleri sahne.
Gerçekten etkileyici değil mi? Yani ve cesur. Yani hem Hande Erçel açısından hem de Kerem Bürsin açısından cesur sahne aslında. Ve bunu gerçek anlamda isteyerek, severek, birbirlerinden etkilenerek yaptıkları da aşikar. Birbirlerinin bakışları, gülüşleri, böyle hani böyle göz kaçırmaları, dokunmaları, yani gerçek anlamda sevgi, içindeki sevgiyi yansıtıyor. Ve öyle ki bunu izleyenler de artık herkes hissediyor. PR diyenler hariç. Onlar da aslında bakmayın, görüyorlar ama bir şekilde bunun zıttını söylemek gereği duyuyorlar. PR diyorlar. PR şöyle oluyor. Evet, o kadar güzel aşkları var ki, sevgileri var ki onlara yarıyor. Yani çünkü birbirlerine o kadar yakışıyorlar ki herkes, reklam verenler de dahil olmak üzere, evet bunlar diyor birbirlerine çok yakışıyor, birbirlerine tamamen sevgiyi anlatan bir çift diyorlar ve evet onları işte veriyorlardır. Veriyorlar yani. Ama sonuçta ne olursa olsun içlerindeki sevgi, aşk da gerçek olduğu için oluyor bu. Suniler belli oluyor izleyenler, değil mi? Suni olanlar hemen bir kendisini belli ediyor. Yakın zamanda aşklarını, sevgilerini açıklayacaklarını düşünüyorum. Sevgililer Günü demiştim bir önceki videomda. Sevgililer Günü'nde açıklayabilirler. Ya da şöyle bir şey olabilir. Sevgililer Günü'nde yani imalı şeyler olabilir. Yani hediye olabilir, işte ne bileyim fotoğraf, imalı fotoğraflar olabilir. Her şey olabilir. Dikkat edin. Bunları da zamanı geldiğinde çat diye söyleyeceğiz. Siz de göreceksiniz, biz de göreceğiz. Hatta buna PR diyenler de görecekler. Yine PR diyecekler belki ama onlar açıklayınca, gerçek anlamda açıklayınca kadar. Ama göreceğiz. Dizi reytinglerde kötü gidiyor. Evet, maalesef dizi reytinglerde kötü gidiyor. Ve bunun sonucu olarak da bu sezon sonu belki bitebilir. Dizinin reytinglerde kötü gitmesi, yani 10. sıralarda falan çok iyi reyting almıyor ne yazık ki. Bu sahneleri çekmeleri, reytinglerin yükselmesi açısından yapılsın diye yapımcı firma da tabii aynı zamanda düşünüyor olabilir ama sonuçta olay dediğim gibi, her zaman dediğim gibi olay onların bunu Bu gerçek aşklarına inananların diziyi seyretmek zorunda olmaması. Evet, sahneleri izliyorlar, güzel, evet çok güzel falan diyorlar. Asıl önemli olan onların aşklarına inanmaları. Rekabet çok yüksek. Dizi reytinglerinde de bu pek yansımıyor ne yazık ki. Kalkabilir. Bu sezon kalkarsa da, kalkma yakında da onların aşklarını da daha da itiraf ettiklerini görebileceğiz. Belki yakın zamanda, çok yakın zamanda da bunu bize açıklayacaklardır. Ve oh diyeceklerdir. Biz de oh diyeceğiz tabii. <laughs> Efendim, yeni videolarımıza karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Gerçek anlamda haberler ve röportajlarla Magazin Express kalitesiyle olacağız. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.